Box beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. dört numaralı mister Fire rakiplerinin üç boy kadar gerisinde başladı yarışa. üç numaralı Latifa dış kulvardan geldi. Ataklarını sıklaştırıp liderliği aldı. Farkı iki boya kadar çıkardı. İkincilikte yedi numaralı Namba kızı var. Yarım boy kadar gerisinde altı numaralı Canım Selin. Üçüncülükte onun bir boy kadar gerisinde. bir numaralı Çelik Ali üç boy kadar geride. beş numaralı Noble Runner dışına dört numaralı mister Fire atak yaptı. bir boy kadar geride iki numaralı İlle de Kartal sırasıyla viraj dönülmek üzere. üç numaralı Latifa virajı iki boy farklı önde döndü. İkinciliğe dıştan yedi numaralı Namba kızı sokulmaya çalışıyor. Ortada altı numaralı Canım Selin var daha geriden. bir numaralı Çelik Ali'nin gayretleriyle Taylar son üç yüz metreye girdi. üç numaralı Latifa pistin ortasında liderliğini korumaya çalışıyor. En yakın rakibi altı numaralı Canım Selin Latifa ile olan arayı azalttı. Son iki yüze girilirken dıştan gelen altı numaralı Canım Selin koşudaki liderliği aldı. Farkı da bir boya kadar çıkardı. üç numaralı Latifa ikincilikte, altı numaralı Canım Selin kazandı yarışı. üç numaralı Latifa koşunun ikincisi oldu. beş numaralı Noble Runner üçüncü, dört numaralı mister Fire dördüncü, iki numaralı İlle de Kartal da yarışı beşinci tamamladı. altı numaralı Canım Selin, Muhammed Mir Bilgin'le İzmir'de yapılan ikinci koşuyu kazandı.